Sence gerçekten ölüyor mu?
10 yıldan beri ölüyor.
Gerçekten ölüyor olmasaydı bizi çağırmazdı.
Belki bizi özlemiştir.
Senatörleri de mi? Onları asla çağırmazdı.
Lütfen Commodus. 2 haftadır yoldayız ve soruların işkence haline dönüştü.
Bence kararını verdi ve bunu ilan edecek. Beni anons edecek. Yapacağım ilk şey şu. Onu beni seçtiği için onurlandırmak.
Şimdilik yapacağım ilk şey sıcak bir banyo olacak.
Durun. Majesteleri. Çok az kaldı efendim.
Efendim.
İmparator nerede?
İleride efendim. Onlar gideli 19 gün oluyor. Geleceğinizi daha sonra öğrendik.
Atım.
Lordum.
Öpücük.
Değerini bir kez daha ispat ettim Maximus. Umarım bu sonuncusu olur.
Savaşacak kimse kalmadı efendim.
Ha, her zaman savaşacak biri vardır. Roma'nın en büyük generalini nasıl ödüllendirebilirim?
Evime göndererek.
Ha, evin.
Seni selamlıyorlar Sezar.
Selamladıkları sensin. Seni selamlıyorlar.
Zafer Roma'dır!
Kaçırdım mı? Savaşı kaçırdım mı?
Evet, savaşı kaçırdın.
Baba, seni kutlarım. Zaferinin şerefine 100 boğa kurban edeceğim.
Boğalar kalsın. Marcus'u onurlandır. Savaşı o kazandı.
General.
Efendim.
Roma seni selamlar ve kardeş gibi kucaklar. Uzun zaman oldu eski dostum.
Majesteleri.
Hadi baba. Hadi koluma gir.
Sanırım zamanı geldi. Ayrılma zamanı. Roma için büyük bir zafer.